Merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıf öğrencilerimiz için düzgün elektriksel alan konusunu inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda da sığaçlar konusunu inceleyeceğiz. Önce düzgün elektriksel alandan kastettiğimiz şeyin ne olduğunu bilelim. Arkadaşlar eskiden bir tane yükün herhangi bir uzaklıktaki elektriksel alanına göre hareket ediyorduk. Bu sefer elektriksel alanı sadece bir yük oluşturmadığını düşünelim. Var olan bir elektriksel alan içerisinde yüklü parçacığın hareketini incelemeye çalışalım. Yani elektrik alan özellikleri her noktada aynı olacak. Yani şurada da şurada da şurada elektriksel alan özellikleri birbirinden farklı olmayacağı bir konu başlığını sizlerle birlikte bugün anlatmaya, incelemeye başlayacağız sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak bir levhamızın her ikisini birbirine bağlayan bir pilimizin olduğunu bahsedelim. Dolayısıyla bu pilimizin levhaların sol tarafında pilin artı kutbuna denk geldiği için artıları, sağ tarafında ise negatif yüklerin biriktiğini, negatif parçaların biriktiğini, negatif bir levha olduğunu bilelim. Ona göre de hareket edelim sorularımızda. Başlangıçta nötrken daha sonra artı ve eksi ile yüklendiklerini farz ettik ve şimdi de bu levhaların arasında elektriksel alanın düzgün olduğuna inandık. Yani her tarafta eşit olduğuna inandık. Ve bir şey hatırlayalım. Ne hatırlayalım arkadaşlar? Bakın bir tane F vardı. Bir tane elektriksel alan vardı. Bir tane de potansiyel vardı. Şu ikisi vektöreldi. Potansiyel skaler. Elektriksel kuvvet için K çarpı Q1 Q2 bölü aradaki mesafenin karesini verirken elektriksel alan için K çarpı Q1 bölü aradaki mesafenin karesi, elektriksel potansiyel için sadece KQ bölü D diyorduk. Yani biz F'yi E cinsinden yazdığımız zaman Q çarpı E demeliydik. Tabii canım, şimdi şu ifadeyi Q harfiyle çarparsanız kuvveti verir. Elektriksel alanı da V bölü D şeklinde vermeliyiz. Şimdi bu bilinenlerle birlikte şu ifadeye bakalım arkadaşlar. E'nin V bölü D olduğunu, V'nin pil olduğunu, D'nin levhalar arasındaki mesafe olduğunu, Şimdi söylenen, anlatılanlarla bu soruyu pekiştirelim. Herhangi bir noktada KLM noktalarındaki elektriksel alanların büyüklükleri için ne söylersiniz? Arkadaşlar konumuzun başlığında da şöyle yazıyor. Düzgün elektriksel alan. O zaman bu alanın her noktasında bu levhaların herhangi bir anında elektriksel alanlar ne olacaktır? Birbirlerine eşit olacaktır diyelim. Hemen peşinde bir soru daha var arkadaşlar. Benzer bir mantalitede. Bu arkadaşlarımızın voltlarıyla alakalı örnekleri sormuş. Hangi noktada potansiyeli daha büyüktür, hangi noktada potansiyeli daha küçüktür şeklinde. Ben size şöyle bir tane küçük bir hamle vereyim arkadaşlar. Burası kaç parçadan oluşsun? 1, 2, 3, 4 eşit parçadan oluşsun. Örnek veriyorum. Şurası eğer 4 eşit parçadan oluşmuşsa ve V yerine de 80 volt yazıyorsam ben şöyle olması lazım. Şurası ne kadar? 80 volt. K noktasına gelen çizgi ne kadar olacak? 60 volt. L'ye gelen çizgi ne kadar olacak? 40 volt. M'ye denk gelen ne kadar olacak? 20 volt. Diğer levhaya ne kadar gelecek? 0 gelecek. Yani levhanın şurasını bana sorsaydı kaç volt diyecektim? 80 volt diyecektim. K noktasını sorduğu için 60, L noktasını sorduğu için 40, M noktasını sorsaydı 20 diyecektim. O zaman K noktasındaki potansiyelin L'den, L noktasındaki potansiyelin de M'den büyük olması gerekmektedir sevgili kardeşlerim. Doğru cevabımız, düzeltelim. Doğru cevabımız Adana değil, Ceyhan değil, Bursa değil, Deniz değil, Edirne olması lazım. Peki yüklü parçacıklar düzgün elektriksel alanda nasıl hareket ederler? Bence yüklü levhalarla alakalı en ulaşılması, en bizim için can alıcı nokta burası. Çünkü elektriksel alanın artı kutuptan eksi kutba doğru gittiğini bilen bir öğrenci elektriksel kuvvetin de artıdan eksiye doğru çizildiğini bilir. Ya hocam eksen artı elektriksel alan yok mu? Kuvvet yok mu? Var canım kardeşim, öyle değil. Onu anlatmaya çalışmıyoruz. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani sen şurası artı kutup, burası eksi kutup, sen artı yüklü bir parçacığı alıyorsun. Bu artı yüklü parçacığı şuradaki levha iter. Nereye? Sol taraftaki levhaya. Eğer parçacığın eksi yüklü olsaydı o zaman kendine doğru çekerdi. Burada bir kuvvet oluşurdu.
Sorunumuz şu. Bu kuvvet neye eşittir? Bu kuvveti nasıl hesaplayabiliriz? Hatırlayın, ders daha ilk en başta anlatmış olduğumuz sayfalara geri dönelim. Şuraya. Bir F'den bahsediyorsak onu E cinsinden yazarken neyi kullanmak zorunda kalıyorduk? F eşittir Q çarpı E'yi kullanmaya çalışıyorduk. Yine biz de burada F eşittir Q çarpı E'yi kullanmaya çalışacağız. Yani F yerine ne dedik? Q çarpı E mi dedik? Evet. Aynı zamanda klasik mekanikten de F'in M çarpı A olduğunu biliyor muyuz? Evet, M çarpı A olduğunu biliyoruz. Eğer bana bir de şu imkanı verirlerse, E yerine V bölü D diyebileceğim imkanı verirlerse, biliyorsunuz E eşittir V bölü D'ye de eşittir. O zaman kuvvet yerine yazılacak olan ifade Q çarpı V bölü D. Bunlar da neye eşit olmak zorunda kalacaktır? MA eşit olmak zorunda kalacaktır. Yani istersen buradan D'yi yalnız bırakırım, istersen A'yı yalnız bırakırım, istersen M'yi yalnız bırakırım. Hangisi yalnız bırakacağım? Benim bileceğim iş. Eğer sorularda A'yı yalnız bırakmam gerektiğini ifade ediliyorsa o zaman cevabımız Q çarpı V bölü M D şeklinde bir ifadeyle karşı karşıya kalırız. Peki yaptığım iş ne kadardır? Yaptığım iş kuvvetimle yolun çarpımı değil mi arkadaşlar? İş buna eşit değil mi? Evet. Hocam kuvvet yerine yazacağım. Q çarpı E. Q çarpı E. Hocam Q çarpı E yazmayalım. Ne yazalım? Q çarpı V bölü D yazalım. Aynı şeyler. Bunu yolla çarpalım. Tamam. Levhanın başından sonuna gitsin mesela. Başından sonuna gitsin. O zaman Q, V, D bölü D. D'ler de birbirini götürsün. Ne kalacak geriye? Q çarpı V. Bu da neye eşit olacak? Yaptığım işe eşit olmuş olacak. Önemli midir? Çok önemlidir. Yaptığınız iş yolun sonunda kazanmış olduğunuz kinetik enerjiye eşittir. İş enerji teoreminden. O zaman 1 bölü 2 mv kare diyelim. Şurasını kıvıralım. Aslında burasını kıvırdık. Neden? Çünkü V'nin kıvrık hali bana hızı vermiş olacak. Demek ki yaptığım işi en sonunda neye dönüştürüyorum? Kinetik enerjiye dönüştürdüğümü de biliyorum. Yüklü cisimler karşı levhaya ulaşma hızı veya kinetik enerjiler arası uzaklığa bağlı değildir demiş. Dikkat ederseniz formülde de böyle bir mesafesel bir ifade yok. D gibi, X gibi bir uzaklığı belirten parametre yok. Burası önemli. Burası önemli olduğu kadar şimdi anlatacağım parçada çok çok önemli bir durum. Onu da anlatalım. Evet. Siz bir levha kurdunuz. Levhanın yukarısı eksi, aşağısı artı ve artı yüklü bir parça koydunuz. Artı yüklü parça koyduğunuz zaman levhanın artı kısmı artı yüklü parçacığı ne yapacaktır? Yukarı doğru itecektir.
Ama cismin de ağırlığından dolayı aşağı doğru inmeye çalışacaktır. Eğer sistem dengede ise, yani ne aşağıya gidiyor ne de yukarı doğru çıkıyorsa cismin ağırlığı elektriksel kuvvete eşittir. Yani elektriksel kuvvetten kastettiğimde Q çarpı E. Yani mg neye eşit olmak zorunda? Q çarpı E'ye eşit olmak zorunda. Bu kadar net ve bu kadar direkt söylüyoruz. Hocam eğer işler değişik olsaydı, yani nasıl? Hocam bu üst taraf eksi, alt taraf artı ama parçacığım da eksi yüklü bir parçacık olsaydı. O zaman elektriksel kuvvet ne tarafa doğru olurdu? Aşağı doğru olurdu. Cismin ağırlığı da ne tarafa doğru olurdu? Aşağı doğru olurdu. O zaman bu cisim için toplam kuvvet, net kuvvet hem elektriksel kuvvet hem de cismin ağırlığının nesi olmak zorunda kalırdı? Toplamı olmak zorunda kalırdı sevgili kardeşlerim. Şimdi bunu anlatan bir örnek isterseniz sizlerle birlikte çözelim. Durumu da konuyu da biraz daha iyi özetlemiş oluruz belki. Şimdi bu parçacığın yükünün ne olduğuyla da alakalı, bu parçacığın kütlesinin ne olduğuyla da alakalı, bu parçacığa ne kadar elektriksel kuvvet uygulandığıyla da alakalı bir durumumuz var. Ne olursa olsun bu parçacığın ağırlığı ne tarafa doğrudur? Her zaman aşağıya doğrudur. Ağırlığın diğeri o tarafa doğrudur. Yer çekiminin. Ama sistem dengede olduğuna göre elektriksel kuvvet ne tarafa doğru olmak zorunda kalacaktır arkadaşlar? Yukarı doğru olmak zorunda kalacaktır. Yani sistemin dengede olduğu şey elektriksel kuvvetle mg'nin birbirine eşit olduğu durumdur. Pekala. Elektriksel kuvvet yerine ne yazacağız arkadaşlar? Q çarpı E yazacağız. MG'yi de yerine yazacağız. Q'su ne kadardır? Yazmış mı arkadaşlar? Hayır, onu merak ediyormuş zaten. Elektriksel alan ne kadardır? Parçacık 2 çarpı 10 üzeri 4'lük bir elektriksel alan üzerindedir diyor. Eşittir M. M yerine yazacağız. 5 çarpı 10 üzeri eksi 15 kilogram. G yerine de mecburen standart arkadaşlar 10 yazıyoruz. O zaman Q ifadesi yerine 5 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 19 yazıyoruz değil mi arkadaşlar? 14, 4, 18 yazıyoruz. O zaman Q ifadesi yerine de şunu rahatlıkla yazacağız. 25 çarpı 10 üzeri eksi 19'da yazabileceğiz.
Devam edelim. Bir örnek daha çözmeye çalışalım. İlla her şey yatayda olmuyor. Bazı sorularda düşeyde gerçekleşiyor. O düşeydeki hislerimizde, düşeydeki sorularımızda anlatmaya çalışalım sizlere. Yer çekimini ve sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda paralel levhalar arasında K noktasında serbest bırakılan işte artı yüklü cisim L noktasındaki hızı ve M noktasındaki hızından bahsedelim. İsterseniz ne olacaktır? Şimdi 1, 2, 3, 4 bölgedeyiz. Doğru mu arkadaşlar? Ben ne demiştim? Demiştim ki şurası 80 volt olmuş olsun. O zaman burası 80 volt. O zaman şu nokta ne kadar volt olacak arkadaşlar? 60 volt. Bu volt için 40. Şurası için ne kadar olacak? 20. En sonunda burasına geleceğiz 0. Şimdi daha önce öğrenmiş olduğumuz bir soru çeşidiyle pratik olarak olayı çözmenizi istiyorum. Ben de öyle anlatacağım. Önce cisim K'dan nereye gelmiş? L'ye gelmiş. Potansiyelindeki değişim ne kadar? 20. Eğer bunu cismin yüküyle potansiyel farkını çarparsam neyi bulurum? Yapmış olduğum işi. Yapmış olduğum işte aynı zamanda kazanmış olduğum kinetik enerji olarak geçer mi? Evet, kazanmış olduğum kinetik enerji olarak geçer. L noktasındaki kinetik enerji de L ve L kıvrık olarak yazalım. L hız anlamına geldiği için. Şimdi bir de ne yapmış adam? K noktasından yola çıkmış. Nereye gelmiş? M noktasına gelmiş. K noktasıyla M noktası arasındaki potansiyel farkı ne kadar? 60. O zaman kazanmış olduğum enerji 40 çarpı 60. Bu da benim yapmış olduğum işe eşittir. Yapmış olduğum iş yerine de 1 bölü 2 M çarpı V hangi noktadayım? M noktasındaki hızımın karesi olarak da verebilirim. Karşılıklı olarak bunları birbirine oranlarsam eğer Q'lar, sıfırlar, 1 bölü 2'ler, M'ler ve her iki tarafında kök içindeki hali şeklinde yazarsam L'deki hız, kıvıralım şunun ucunu, M'deki hıza oranı 1 bölü 3, ama nasıl 1 bölü 3? Kök içerisinde yazılırsa cevabımızı buluruz. Bir örneğimiz daha var. Yine çok güzel bir soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde artı Q yüklü M artı Q yüklü M kütleli cisim şekildeki konumdan serbest bırakılmış. Cisim K noktasındaki kinetik enerjisinin L noktasındaki kinetik enerjisinin oranı. Şimdi arkadaşlar şurasına kaç diyorum? 60 volt diyorum. Burası kaç parçaya bölünmüş? 3 parçaya bölünmüş. O zaman burası kaç volt? 40 volt. Şurası ne kadar volt? 20 volt. Burası ne kadar volt? 0 volt. Şimdi burasını da Kaça bölmüşüm? 80 voltu 2'ye bölmüşüm. Dikkat edin arkadaşlar, burası eksi burası artı olduğuna göre bu sefer azalmayacak, artarak devam edecek. Burası 40, burası 80 olmak zorunda kalacak. Artıdan eksiye doğru gelirken azalıyordu. Eksiden artıya doğru gelirken de artacak. Şimdi ben nereden geldim? K noktasına geldim. Doğru mu? Ne kadar voltluk değişti? 40 voltluk değişti. O zaman kazanmış olduğum enerji Q çarpı 40 olması lazım. Zaten diyor ki K noktası kinetik enerjisi. Al sana enerji. Şimdi buraya geldim. Buraya gelince enerjim ne kadar oldu? 80 oldu değil mi? Çünkü 80 volt oldu. Ama bir de buradan şu tarafa doğru da gelmeye çalışıyorum. Eksi tarafa doğru gittiğim için de bu sefer arkadaşlar kazanmayacağım. Bu sefer de kaybedeceğim. Ne kadar kaybedeceğim? Q çarpı ne kadar volt farkı var? 40 volt. Ne kadarlık fark etti arkadaşım? 40 Q mu kaybettim? Ya da Q çarpı böyle yazalım diğerinde olduğu gibi. Q çarpı 40 mı? Şuradan şuraya geldim. 80 kazandım. 40'ını da burada kaybettim. Bu da L noktasındaki enerjimi vermiş oldu. Şimdi arkadaşlar şu ikisini birbirine ne yapmam lazım? Oranlamam lazım. Bu ikisini birbirine oranlarsam birbirine eşit çıktıkları için değer ne olmak zorundadır? 1 olmak zorundadır sevgili kardeşlerim. Şimdi şuraya bir tekrar dikkat edelim arkadaşlar. Buraya geldiğimde toplam ne kadarlık volt değiştirmiş oluyorum? 60 volt değiştiriyorum. Buraya geldiğimde ne kadarlık volt değişmiş oluyor? 40 volt değişmiş oluyor. Yani Q çarpı 60 eksi Q çarpı 40'tan bu da L'nin enerjisi olmak zorunda. Az evvelki gibi 80 değişmediğini tekrarlayalım. Hata yapmayalım orada da. 80 voltluk bir fark yok. 60 voltluk bir fark var. O zaman şuradaki fark da 20Q'ye denk gelmiş olacak. O zaman K'daki yükümüzün 40 Q iken diğerinin de 20 Q olduğu ortaya çıkıyor. K'nın L oranı da bizim için 2'yi vermiş olacak arkadaşlar. Bu da cevabımız 2 olarak verecek. Devam edelim. Bir sonraki sorumuzda yatay ve sürtünmesiz düzlemde X noktasından serbest bırakılan M kütleli artı Q yüklü parçacık Y noktasından geri dönüyormuş. Y noktasından geri döndüğüne göre V1 V2 arasındaki oran için ne söylersiniz demiş. Şimdi ben burada V1'lik bir potansiyelim varken hatta düzeltelim. Bir de daha da güzel yazmış olalım. Şurası hangi uç arkadaşlar? Artı uç. Burası hangi uç arkadaşlar? Eksi uç. Şurası artı uç. Burası ne arkadaşlar? Eksi uç.
Yatay sürtünmesiz X noktasından serbest bırakılan bu parçacık demek ki eksi yüklü parçacıkmış olabilir. O zaman şurada ne olacak? V1 potansiyeli, şurada ne olacak? 0 potansiyel. Şuraya geldiğimde de V2 potansiyelin yarısı, buraya geldiğimde de V2 potansiyelin tamamı kadar bir potansiyelle karşılaşmış olmam lazım. O zaman tam buraya kadar geldiğimde potansiyelimdeki değişim V1 kadar mı? Evet. O zaman kazanmış olduğum enerji Q çarpı V1 olması lazım. Buraya geldiğimde de hepsini harcıyor muyum? Evet. O zaman hepsini harcarken de potansiyelimdeki değişim V2 bölü 2 olacağı için bunların Q çarpı V1 ile Q çarpı V2 bölü 2'nin farkının neye eşit olması lazım? 0'a eşit olması lazım. Yani Q çarpı V1'i arkadaşlar Q çarpı V2 bölü 2'ye oranlamalıyım. Eğer mesafe tam yolun ortasındaysa tabii. Ama burada dikkat ederseniz mesafe arkadaşlar ne kadar? D kadar. Yani yolumuzun kaçta kaçı var? 3'te 1'i var. O zaman şuraya ne demek zorunda kalacağım? Buraya V1 diyorsam şuraya 0, buraya V2 bölü 3, şuraya 2V bölü 2V2 bölü 3. Yolun sonuna da sadece ne demek zorunda kalacağım? V2 demek zorunda kalacağım. Yani Q çarpı V1'lik enerjiyi burada kazanırken diğer tarafta aynı enerjiyi yok edebilmesi için Q çarpı V2 bölü 3'ün kaç katına göre fark almışım arkadaşlar? Sadece bir katına göre fark almışım. Şurasına V2 bölü 3 kadarlık bir diğer değişimi yapmışım. Çünkü şurası 3'te olduğu için D, D, D diye gelecek. Q'lar birbirini götürdüğü zaman V1 ve 2 arasındaki oranın ne eşit olmasını görmüş olacağız. 1 bölü 3'e eşit olmuş olmasını göreceğiz. Evet, sığ konusu kalacak. Sığ konusunda bir sonraki dersimizde sizlerle beraber işleyeceğiz. Şimdi görüşeceğiz arkadaşlar. Hepinize şimdilik kolay gelsin diliyorum.